Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün No pardon düzeltiyorum. No Custom Left oynayacağız. Bu oyun yeni çıkmış. Türkçe bir oyun bu. Bunu inceleyeceğiz. İnşallah Hitman gibi olmaz. Oyna diyelim. Oyunu ben bir şöyle bir göz gezdirdim. Ama güzel bir oyun gibi. Ama biraz şey, grafikler hoşuma gitmedi benim ya. Ama inceleyelim, beraber inceleyelim. Şimdi Enidi Horizon Mall'daki küçük bir oyun konsol dükkanında gece güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Eskiden çocukken bu dükkana gelir, saatlerce rafları karıştırır, oyunlar arasında kaybolurdu. Ama şimdi her şey değişmişti. AVM neredeyse terk edilmiş gibi, çoğu mağaza kapanmış, koridorlar bomboş kalmıştı. Geriye kalan birkaç mağazada da birer birer kepenk indiriyordu. Horizon Mall'un çöküşünün sebebi ise ürkütücü. Yaklaşık 2 hafta önce bir seri katil AVM'nin ortasında 15 kişiyi öldürmüş, ardından izini kaybettirmişti. Polis hala onu bulamamıştı. Enidi'nin bu işi kabul etmesi nedeni pek iç açıcı değildi. Eşinden boşanmış, asıl işini bırakmış, depresyona sürüklenmiş bir arkadaşı ona bu işi bulmuştu. Reis zaten adamın hayatı gözümüzün önünde. Ne kadar normal bir oyun bekleyebiliriz ki? Şimdi görev ne diyor? Elektrik şartelini aç. Şimdi elektrik şartelini bulalım. Elektrik şarteli şu arada bir yerde. Ben inceledim ya. Çok incelemedim arkadaşlar da. Böyle elektrik şartelini buldum. Yemek yedim. Ondan sonra geri bıraktım sizle beraber inceleyeyim diye. Elektrik şarteli burada. Şimdi güvenlik kıyafetini giyiyoruz. Sadece ben yemek yeme kısmına kadar oynadım. Ondan sonrasını oynamadım. Beraber görelim diye. Bakalım. Ne diyor? Patronu ara diyor. Patronu arayalım. Bunda hızlı koşma da yok anasını satayım. W ile gidiyoruz. Mouse'la gidiyoruz. Hiçbir şekilde hızlı koşma diye bir şey yok bunda. Patron tam bir dingil yani. Ağzını yüzünü dağıtmalık. Gerizekalıya benziyor yani. Kapıyı kilitledik. Bir şeyler atıştıralım diyor. Yemek hazırla. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şuradan şöyle. Şurada noodle var. Bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Noodle'ımız pişiyor. Noodle'ını mikrodalgada niye pişiriyor acaba? Normal suda değil miydi oğlum noodle?
Arkadaşlar biraz hastayım. Olacaklar için şimdiden kusura bakmayın. Şimdi elimize aldık. Oturalım sandalyeye. Yemek yiyor bizim eleman. Oğlum düzgün ye lan. Ay senin ağzına tüküreyim lan. Ben kulaklığı çıkarıyorum ha. Ay senin yiyişine tüküreyim. Oğlum midem bulandı lan. O nasıl yiyiş öyle? Oğlum burnunu falan çekiyor bu. Salam boğazına kaçtı. Dibini sıyırıyor şu an. Dibini sıyırdı he. Attı. Mağazaya göz at diyor. Ters bir şeyler var diyor. Birader ben full screen yemek istemiyorum ya. Bak gözünü seveyim bak hastayım zaten. Manken. Manken de pek manken değil he. Sanki tepemize atlayacakmış gibi aynı. Burada ne gibi bir şeyler ters gidebilir anlamadım ki. Lan. Zıplayamıyoruz ha. Oyunları yerine koy diyor. Nereye koyacağız ki? Koydum. Dükkanı temizle. Ters bir şey dedi bu mu oğlum? Oyunda hiçbir ses yok. Bu yani ses. Ses bu sadece. Mobu yerine koy. Al. Mankeni giydirmek için kıyafet kutusunu al. Mankeni giydirmek için kıyafet kutusunu al. Manken. Kıyafet kutusu nerede? Şimdi kapının önünde ben bir şey görmüyorum. Bu kıyafet kutusu için oyun konsolu bu ne? Bu değil. Kıyafet kutusu içeride mi lan? Tuvalette değildir. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. O bir dakika. E var şu an. E işlemedi. Lan. Ben kapıya yapıyorum şu an lan. Kıyafet kutusu. Mankeni giydir diyor. Oğlum bu ne lan? Biz güvenlik miyiz, çalışan mıyız oğlum biz? Anla. Oo. Mağazaya göz at, ters giden bir şeyler var diyor. Bak ben ufaktan gerilmeye başladım. O niye düşüyor şimdi yani? Bak sürekli bu raftaki düşüyorsa beni delirtme bak. Oyun CD'sine bir göz at mı? Gel atayım. Tak. Ananı.
Ananı sikeyim! Aklım çıktı. <laughs> Altıma sıçtım. Tüm <laughs> elim ayağım uyuştu. Elim ayağım uyuştu. Vallahi var ya. <laughs> Balfinikine tüküreyim lan. Vallahi altıma sıçtım, elim ayağım birbirine dolandı bak ha. Dur. Of. Aç telefonu, aç telefonu. İşi bırakıyorum, aç telefonu.
Hello, you've reached. Please leave a message.
Şerefsiz telefonu açmadı. Birader ben hareket etmek istemiyorum ya. Ara şunu. Yok abi yok. Bir dakika dur. Ben gerilmeye başladım. Şu oyun CD'si nereye gitti? Görev de gelmiyor şu an. Oyun CD'si nereye gitti? E'ye de basamıyorsun. Oyun konsolu. Oğlum manken yok. Vallahi manken yok. Vallahi manken yok. Şu an kapıya bir şey yapamıyoruz. Büyük ihtimal bizi korkutacak o manken. Bak manken yok. Manken ne? Manken yok işte orada. Manken yok orada. Bence var ya sağ taraf kapının arkasında falan olabilir mi? Şuradan baktım. Bir dojlama. Acayip gerildim. Alo. Neyse ben şuraya pussam ne olur ya? Manken nerede oğlum? Kamerada bir şey gözükmüyor şu an.
Manken yok. Reis vallahi bak gerim gerim gerildim şu an. Tepene atlarım bak. Tuvalette misin? Neredesin? Aç. O ses ne mi? Ben de bilsem o ses neyin olduğunu. Bura duvar ya. Şöyle. O ses ebeğin donu. O ses ebeğin donu da. Manken nerede? Vallahi üzerimize atlayacakmış gibi geliyor ya. Ya o ses ne diyor? Başka hiçbir şey demiyor ya. Mikrodalga. Ebeni sinemada görsünler. Ebeni sinemada görsünler. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Ebeni sinemada görsünler. Selamünaleyküm. Abla sen oraya nasıl geldin ya? Biri ayağından mı tutuyor seni? Ne yapıyor ya? Şu an hiçbir şey yapamıyor. Zıplayamıyoruz da. Sağ sol yapmaktan başka çaremiz yok. Bu ne? Çöp. Gerizekalı sen buraya nasıl geldin acaba? Şşt, canlanman değil mi lan? Şimdi önemli olan var ya, onu oraya kim götürdü? Dolap. Bir şey olabilir mi ki acaba ya? Bir gerizekalı manken nasıl alacağız acaba burada? Tüm tuşlara basalım şimdi. E'ye basıyorduk, Q'ya basıyorduk. A, S, D, Z, Z, X, C, V, B, N, M, O, Ç, E, F, G. Ses mi geldi? Yok. Biz mankeni hiçbir türlü alamıyoruz. Sigortayı mı kapatmamız gerekiyor? Sigortayı kapatamıyoruz. Mikrodalgayı. Şimdi şu giyinme dolabına basamıyoruz, tamam mı? Şimdi bizim uzun bir süre burada bekleyemeyiz biz bak. Tüm tuşlara basıyorum. Dur oğlum.
Sandalyeden blok yedim ya. Fotoğraf var lan. Oğlum bir space de yok ki anasını satayım. Ne bu giyinme dolu. Abi o sadece o ses ne diyor ya? Birader o ses ne biliyor musun? Manken düştü. Manken <laughs> Allah'a emanet oldu. Mankene bir selam verdik. Şimdi biz manken acaba bir şey mi yapacağız? Onu anlamadım ben. Mankeni buradan mı çıkaracağız? Gidip de telefonla konuşabilir miyiz ki acaba? Abi oyun tıkandı kaldı ya. Oha. Ya oyunun grafiğiyle alakalı ya. Allah'ım. Ebeğin donu. O ses ebeğin donu. Sigortayı da kapatamıyor ki. Ya abla gözünü seveyim kalk ya. Yerine yat ya. Üşüteceğim bir tarafını üşüteceğim bak kalk hadi. Yok abi yok, kafayı yiyeceğim şu an. Bakalım. O ses ne? Soru bu mu yani sadece? O ses ne? Şu an hiçbir şey yapamıyoruz abi. Enter, Space, F, S, C. Manken abla. <gasps> Ananı! Oğlum altıma sıçtım. Bir dakika dur. Manken. Of. <laughs> <laughs> Abla bak yerine kıpırda. Bak yerinden kıpırdama tamam, bak dayağı yersin bak. Bak vallahi buradan uçarım sana bak ha. Bak sakın. Sakın hareket etme, oradan geliyorum bak. <laughs> Ulan oğlum. Mankeni elimize aldık. Manken uçtu zannettim. Tepeme uçtu zannettim vallahi. Hemen polisi ara diyor. Polis. 155'i ararım. Bak dikkat et bak. Senden bak 155'i ararım bak ona göre bak. Zaten arayacağım şimdi de. Yine de sen ayağın denk al yani. Benim gözüm şunda olsun ya. Altıma sıçtım çünkü. <laughs> Manken elime almışım. Ben üzerime attan zannettim onu. Reis. Abi arasana polisi. Oğlum bak. Yeni bir oyun mu? Hangi gerizekalı attı onu? Hiç alma taraftarı da değilim de.
Koy bakayım sen şu oyunu ya. İnşallah yine sıçmayız altımıza. Biz ölüyoruz abi, o kesin bak şimdi. Sağlam sesler. Full screen yiyeceğiz bak şimdi. Korkacaklar. Aa, korkmadılar lan. Kim lan o? Reis vallahi gerim gerim gerildim ya. Şu an biri bana bir dokunsa patlayacağım şimdi. Altıma sıçacağım şimdi. Buradan bir saklanma yolu bul. Havalandırma mı? Muhabbete bak. Abla buradan bir yere oynama, tamam mı? Geliyorum ben. Ne? He is still here mi? Oğlum. Yukarıda komşunun çocuklarını döveceğim şimdi. Havalandırmaya girdik abi. Ya abi. Bizde de kafa yok ki. Ne işi var? Ne işimiz var bizim havalandırmada? Lan şunu kapat. Lan o değil. X diyor, X diyor, X, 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 X. X, C, X, C. Oğlum X, C, V, V, C. Bir dakika dur. X, C, X, E, V, E, E, V, V. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu? Şerefsizin çocuğu. Ne oldu? Kafanı var ya, ulti atarım sana. Sen ulti atarım orada. Gerizekalı. Kal orada. Polisi aramamız gerekmiyor mu şu an ya? Adam seri katil abi, peşimizde dolanıyor adam. Şu an hiçbir şey yaptırmıyor. Gerilim müziği ve adamla bakışmaktan başka bir çarem yok herhalde.
Ne oldu? Yakından gözlerimin içine bak. Bak bak bak. Bak gözlerimin içine bak, iyi bak. Oğlum kapıyı açtım. Kapıyı geri kapat. Yanlışlıkla kapıyı geri açtım az önce. Yani ben şunu anladım. Başka yapacağım bir şey yok. Gerizekalı. Aa, havalandırmadan atlayıp boynunu mu kıracağım acaba? Başka havalandırma deliği yok. Şimdi şuradan başka havalandırma var mı? Ya müzik sesi çok fazla. Bir dakika. Test. Şu müzik sesini az daha kısalt ya. Ne oldu lan gerizekalı he? Açayım mı kapıyı? Gel. Gel yaklaş yaklaş gel. Yaklaş şuradan kafayı. Bir indireyim sana şuradan kafayı. Şurada. Ağzın ortasına iki tane koyayım sana. Çek ye. Gerizekalı orada kalacak büyük ihtimalle. Biz ne yapacağız? Biz şuralardan çıkış mı bekleyeceğiz? Telefonu arayamıyorum. Oyun konsolunu oynayamıyorum. Trendyol'dan bildirim geldi. Yapacak bir şey yok ya böyle. Aha. Ana. Kafasını 3 kere sapladığıma bak lan. No customers left diyor. Oyun bitti lan. Hiçbir şey anlamadım şu an. Oyun bitti herhalde. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Oyun bittiyse paramı geri istiyorum zaten. Böyle bir oyun olmaz. Neyse. Buradan devam ediyor mu, etmiyor mu bilmiyorum da. Oyun bittiyse oyunu iade edeceğim. Eğer bitmediyse bunun ikincisini çekerim. Devam ederiz. Oyun güzelmiş. Yani bu kadar kısa sürüyorsa paramı geri verin zaten de. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir iki yerde gerildim sadece. Sadece. Yapacak bir şey yok. Oyun güzel. Ama dediğim gibi bu kadar da kısa sürüyorsa alınmaya değmez. Ben 1.70 dolar mı ne verdim? Yani orada 80 lira, 79-80 lira para verdim.
Ha arkadaşlar, paranız yazık. Eğer oyun buraya kadarsa paranıza çok yazık. Neyse. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.